Hasan Hüseyin enişte, Mamadalı emmi, Hasan Ali dayı, hala oğlu, dayı oğlu, musduvanın düğününü yapacağız. Her birinizden biner lira para istiyorum. Herkes elini cebine atsın. Ben kızın babasını razı ettim. Kızı verecekler Mustafa'ya. Ey akrabalar, akrabalar. Birinin, birinin, birinin yuvasını açacağız. Elinizi cebinize atın dedikçe cevabı vala gardaş, bende para yok la başladı. Dayıoğlu, halaoğlu, emmoğlu, amcaoğlu, her biri kimi inek almış, kimi tarla almış da, kimi bir şeyler almış da parası yokmuş da da da. Hey, hey, hey. Bir yuvayı kurmak için istedik üç beş kuruş para da, her birinin birçok dertleri varmış, birçok istekleri varmış. Of, of, of çekmişler.